Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalı, ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere kamera sistemi arızalarında elektrik gitti geldi, kamera sistemi neden çalışmaz sebepleri ve çözüm önerilerinden bahsedelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Birçok kullanıcının yaşadığı sorunlardan biridir bu kamera sisteminde elektrik kesintisinden sonra sistemin çalışmaması. Bunun farklı sebepleri var arkadaşlar. Detaylı olarak anlatalım. Kamera sistemi kullanıyorsunuz. Elektriğiniz gitti, geldi. Baktınız ki uzaktan cep telefonundan görüntüleri göremiyorsunuz. Ya da kamera sistemine bir monitör bağlı. Monitörde hiçbir görüntü yok. Burada dikkat edilmesi gereken nokta elektrik kesintisinde ilk olarak adaptörler arızalanır arkadaşlar. Bundan dolayı şuna bakacağız. Şimdi bizim elektrik kesintisinden sonra görüntülerimiz nerede yok? DVR kayıt cihazına bağlı DVR kayıt cihazını görüyoruz ama güvenlik kameralarının mı görüntüsü yok? Yoksa monitöre hiç mi görüntü gelmiyor? Bu önemli. Çünkü arızaya yönelik çözüm önerilerimiz bununla başlıyor. DVR kayıt cihazı çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi 4'e bölünmüş ekran bağlı. Örneğin şimdi ben adaptörün enerjisini kestim. Şu an görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 4 tane kameram hiçbir şekilde göstermiyor. Böyle bir ekran varsa besleme adaptörü arızalanmıştır. Özellikle uzun süre çalışan sistemlerde elektrik kesintisinden sonra adaptörün arızalanması çok sık yaşanan bir durumdur. Eğer kamera görüntülerimiz hepsi birden yok ise adaptörümüz arızalanmıştır. Maalesef adaptörümüzün değiştirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki arıza sebebimiz DVR kayıt cihazının ekranı da yok. Yani kamera görüntüleri değil, komple monitöre hiçbir şekilde görüntü gelmiyor. Bunun sebebi DVR kayıt cihazının besleme adaptörü de arızalanmış olabilir. Kamera beslemesi için ayrı bir adaptör, DVR kayıt cihazının beslemesi için ayrı bir adaptör kullanılır. DVR besleme adaptörü de arızalanabilir. Böyle bir durumda şunu kontrol edeceğiz. DVR kayıt cihazlarının önlerinde çalıştığına dair ışıklar bulunur. Rec ışığı, power ışığı. Bu ışıklar yanıyor mu? Eğer zaten bu ışıklar yanmıyorsa DVR kayıt cihazımızın besleme adaptörü arızalanmış demektir. Biz besleme adaptörünü değiştirmemiz gerekiyor. Adaptörü değiştirdik. 12 volt 3 amper bir adaptör alın. Bunu unutmayın. Adaptörü değiştirdiniz ama DVR kayıt cihazının yine ışıkları yanmadı. Ekrana görüntü gelmedi. O zaman Geçmiş olsun, DVR kayıt cihazınız arızalanmış demektir. İki seçeneğiniz var. Garanti kapsamında ise teknik servise göndereceksiniz. Garanti kapsamında değil ise maalesef tamiri astarı yüzünü geçecek. Yeni bir DVR kayıt cihazı almanızı size tavsiye edeceğim. Arkadaşlar, elektrik kesintisinden sonra kamera sisteminin çalışmadığı durumlarda yapmamız gereken arıza çözümleri bunlar. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.